Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mutlu Survival'a devam ediyoruz. Evet, en son ben bayağı bir kasıldım. Elmas buldum o kadar ama yine de olmadı. Nether'a gittim. Şimdi de Nether'a gidip Blaze çubuğu bulmaya gidiyoruz. Evet, Blaze çubuğu bulacağız. Elmas setime büyü bastım. Onu yaptım, bunu yaptım. Sonra da olacak oldu işte. Ne kötü bir yerde doğduk be. Kötü bir yerde doğduk, olmaz bu. Şu ışık taşlarına ihtiyacım var. Kuvarslara da ihtiyacım var. Kuvarslar çok lazım. Blok yapacağım. Bu evimi kuvarsla donatacağım. Evimi kuvarsla donatmadan olmuyor işte. Zengin evi. Ne yapabilirim? Ha, bir kule arayacak. Kule kule. Ama benim kule aramam için büyü lazım. Şey lazım bana. İksir lazım ya. Uf. Şimdi iksiri nereden bulacağım? Hadi biraz gezelim. Hem kuars toplarız. Şimdi şöyle şu kuarsları alalım. Kuarslara ihtiyacım var. Blok zamanı olacak tabii. Evimizi geliştirmeliyiz. Ama köylülerin evini aldım ben. O yüzden geliştirmeyeyim onu bilmiyorum. Bunu yeni obsidyen kaynağıma da yapabilirim. Ev gibi düşünebiliriz onu. Yani nasıl olsa şeyi obsidiyeni oradan topladım. Pandora'nın kutusunu açarak. Evet. Kemik blokları da lazım olabilir aslında. Kemikte merdiven miydi lan o?
Ne yaşlı?
Ya ben neden böyle geldim ya? Bir envanteri boşaltaydım.
Her tuvalete gelmiyor. Sadece
Ben gideyim envanteri boşaltayım.
hareket.
Kemik blokları da alayım. Kemik bloklarından belki ev şey yaparız. Kulübe gibi bir şey yaparız. Hadi bakalım. Acaba serüvenimiz devam edecek mi? Daha ende bulamadık. Kule de bulamadık. Ben şimdi nereye gidiyordum? Şey için. Obsidian için oraya gidiyordum ama obsidian'e ihtiyacım yok. Zaten yeterince obsidian'im var. Ben şu envanteri boşaltayım da bir şey yapayım.
Ay oku niye koydum ya? Aa, kafam. Şunları alalım. Ben kemikleri alayım. Kemikten merdiveni hemen. Gideyim tekrar ben şu şeye. Ben yine gideyim. Şu portala. Portal nerede? Tamam. Nether'dan blok toplamaya devam edebiliriz. Biraz kasıyor. Ben daha demin kasmıyordum. Niye şimdi kasıyor? Olmaz ama. Oh, şimdi kasmıyor. Ay.
Yanıyor musun?
Basıldık. Basıldık.
Ali.
Basıldık arkadaş, bu ne ya? Şöyle kuars gördüm. Kuarsları almadan gitmem. Ay. Ay ben senin. Bari şöyle şunu kapatalım. Kırmaya devam. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Gideyim ben. Gideyim hadi bir şey yapayım. Eve tekrar bir gideyim. Kule bulmaya gerek yok aslında şimdi. Ben en son barışçıldaymışım. Kolay alayım. Benim şeye de ihtiyacım olacak. Level'e de ihtiyacım olacak. Büyü basacağım. Teyze sürekli duman çıkartıyor. Duman çıkartıyorsun ben söyle teyze. Evet arkadaşlar. Ben boşaltayım şu sandığa her şeyi boşaltayım, sonra da başlayayım işime. Şu süsleyelim. Kumu atıyorum bunları. Şimdi ben kaç tane kuarsım var? Ben kuarsı buraya koydum değil mi? Tam 47 kuars. Ben hemen bir crafting table aşağıda. Hemen aşağı gidiyorum.
Şöyle şöyle şöyle. Evet. Aslında iyi oldu. Olsun. 3 tane kaldı. 11 kuars bloğu benim neyime ya. Oh! Sana ne? Aslında yeşil boya için kaktüse de ihtiyacım var. Ne yapsam? Şimdi. Ah! Ne yapalım? Madene mi insem acaba? Bence madene inmeyelim. Biraz da ineriz. Kasma ya oyun. Oyun ben de böyle. Ne yapayım seni şimdi? Şimdi. Kaç dakika oldu? Kaydediyor mu? Kaydediyor mu? Kaydediyor, tamam. Sıkıntı yok. Aslında hadi boyu, hadi boş ver ya. Ben şu küreğimi alayım hemen. Hemen kürek değil de aslında şöyle elime kazıyım.
Gerçekten ciddiysin ha. Çizgiyi çektireceksin.
Ben böyle işin ta. Ya uf uf uf. Buradan uzak. Uzak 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 buradan ya. Şuradan işte şeye, şuradan ha madene gireceğim ben buradan. Burayı kırmıştım. Elim meşale meşale meşale. Unuttum. Unuttum meşaleyi. Şöyle merdiven yaptım. Ben şimdi eve gideyim. Evi bulursam tamam. Bulabilirsem eve gideceğim. Evi biraz karışık yerde ha. Meşaleyle aslında şöyle yapacağız. Hop bitti. Meşale zamanı. Tamam, meşaleyi koydum buraya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kasma be bilgisayar be, kasma ya. Tamam. Şimdi
Ulan 4 kişi birden ağacı. Alayım ağacı.
kıralım. Ve demir. Oha. Daha ilk atışımda demir, demir, demir. Lan hayır, hayır, hayır. Ay anam. Lan hayır. Hayır ya. Anana ah. Küfür etmek de istemiyorum ama Creeper.
Ne? Ne?
Senin ben ah.
Dalga mı İstiyorsunuz lan siz bizimle?
Abone ol kanki.
Abone olmayı da unutmayın bu arada ama. Ayıp ediyorsunuz. Olmaz.
Adam bu kadar uğraşıyor lan sizin için. Yani ayıp olur yani abone olmazsınız.
Doğru diyorsun. Bak arkadaşım da yanımda burada. Arkadaşımı da kızdırmayın. Arkadaşım da emek veriyor.
Ay. Yok deve.
Evet, arkadaşımın kanalını aşağıya zaten koyacağım.
Sizin emek.
Şey yaparsınız. Abone olursunuz ona da.
Bu arada yeni video yayında yeni fotoğraf nasıl yapılır?
Tatil aslında eğlenceli bir yermiş anne.
Tamam. Bak videosu da yayınlanmış. Adamın şimdi kanalına gidin siz, oradan bir kanala da abone olun. Hadi. Ben o deliye gene gideceğim.
Bunda bir şey var.
Şimdi ben ne yapabilirim?
Zaten öyle hep en az vakaya girer.
Ben şöyle yapacağım. Abi aşağı böyle kazacağım ya, mecburum. Buradan da aşağı düşersem yuh derim ama. Yuh deve. Kaç. Şimdi ben demir önemli. Demir önemli. Oo! <laughs> Arkadaşlar bu kadar şanslı bir insan olamaz. Muhammed de videoda görecek. Görecek arkadaşlar, çok şanslıyım.
Elmas mı buldun?
Evet, hem de 5-6 tane elmas buldum.
Hadi bakayım. <laughs>
Videoda göreceksin kanka. Kanka kasarsa kızma. Bu arada kankam çok iyi biridir.
Eyvallah.
Abone olmayı da unutmayın yani. Sadece bizim kanalımız değil, onun kanalı da önemli. O da ekmek parası için savaşıyor. <laughs>
<laughs>
Kanka konuşabilirsin. İzleyiciler seni biliyor nasılsa.
Tamam.
Nasıl olsa sesini duydular.
Bu arada yeni 20 abone oldu.
Ben daha 4 aboneyim ya. Bir abone olursanız çok güzel olacak.
Hedefimiz 100 abone.
Kanka ben abone falan istemiyorum ama bir videoya like, bir beğeni lütfen ya.
Milattan sonra
Bir beğeninizi eksik etmeyin. Vallahi çok üzülürüz.
o 15 yaşındaki çocuğu da öğrenmeye o kadar film kasıyorsunuz. Biraz da buna kasın lan.
Değil mi lan, 1750 izleniyor. 1715 falan izlendi. Buna yok işte. Ha, olmuyor. Siz beğenip videoyu izlerseniz sevinirim yani. Bir de paylaşmayı da unutmayın. Herkese. Paylaşın da görelim.
Neyse. Nasıl gidiyor?
Kızıltaş'ı da buldum. Ha?
Sabahtan beri editle uğraşıyorum. Satayım. Ellerim koptu.
Kanka uğraşabilirsin evet. Çünkü edit zor abi.
Sen ne yaptın?
İyi kanka, ne yapalım? Kömür madene çıktık.
Abi yok abi. 36 saat nöbet. Buradayız.
Videodayım ama daha.
Tamam. Biliyorum.
O lapis de buldum. O.
Ben böyle şey arada bir geleceğim. Like atın, abone olun falan diyorum.
Lapisi al git. Lapisi al kaç abi. İlk başlarında kasmıyordun. Niye şimdi kasıyorsun? Şöyle demirlerimizi alalım. Bunu fırında pişireceğiz. Ve demir blok yapacağız. Demir bloğu da evde kullanırız dekorasyon diye. İnşallah yükseliriz. Bakalım. Şimdi yeni sefalara doğru gittikçe daha çok kasmaya başlayacak ama ben yine de bir maden turu lazımdı yani. Kömür bulduk, demir bulduk. Bunları şimdi pişirip pişirip ben şey yapacağım. Çok fazla demir yapacağım.
Abone olmazsan elini Rasengan atarım.
<laughs> Evet, bir Naruto fanı daha çıktı. Ben de Naruto fanıyım ama o kadar izlemiyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir espri yapayım kanki.
Ayıp efendim.
He.
Rinnegan mordur. Sharingan kırmızı. Sevgili ol benimle. Yersin ya.
Rasengan'ı.
Neyse. Öyle diyeyim. <laughs> Söyledim zaten.
Neyse ben eve gideyim. Direkt yani mecbur böyle eve gidiyoruz. Aa, o gece olmuş. Hemen yatmam gerekiyor. Tamam, ben aşağı gidiyorum şimdi. Eşya eşya. Kaç demirimiz var? 12 demir. Bir de bende vardı biraz. Galiba 30 tane, 30 küsür mü var ne? Şimdi bende kaç demir var? Bakmam lazım. 3 demir kalmamış lan. Hiç demirim yok o yüzden bu 12 demiri hemen pişirip 12 mi 13 mü ne? Bir demiri hemen pişirip, aa, etim de varmış. Hemen pişireyim. Başka şuraya şey koyayım. Arkadaşlar köyü göstereyim. Ben ilk bölümde rastladığım köyü göstereyim size arkadaşlar. Aslında siz gördünüz. Sizin görmenize pek gerek yok ama yine de göstereyim. Böyle evler var. Burası demirci mi ne? Demirciydi galiba. Burayı da yakında soydum ben. Daha önceden. Demirci ise yok. Demirci demiş ama burada demirci de var. Demirciyi soydum. Soydum onu, soyup soğana çevirdim. Allah'tan kapalıydı. Kimse yoktu.
Biraz odun avına çıkalım. Biraz odun avına çıkalım. Bu arada arkadaşlar yüklediğim modlarla alakalı şu anda gerçekçi bir mod bu. Ağacı elmas olsa bile yavaş kırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben 15 dakikada kırdım ya. Belki bir dakikada falan kırdım yani. Evet.
Abone ol lan.
Ve? Abone ol lan ne ya? Kaydı bir kapatalım biz ya. Arkadaşlar kanala abone olup
Like atmazsan evine QB saldırsın.
like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalını açıklamaya koyacağım. Bye bye.